üç yüz altmış dereceye hoş geldiniz. Ben Şirin Payzın. Gündemdeki önemli meselelere bakıyoruz üç yüz altmış derecede ve bugün mercek altına aldığımız konu Uludere katliamı. Şırnak'ın Uludere ilçesinde yirmi sekiz Aralık iki bin on bir tarihinde otuz dört Kürt köylünün öldürüldüğü bombardımanla ilgili uzun zamandır süren tartışmalar Wall Street Journal'ın haberiyle, dün yayınlanan haberiyle daha da derinleşti. Wall Street Journal'ın haberinden sonra ortaya çıkan tablo şu. Uludere ile ilgili ilk istihbaratı Amerikalılar, Amerikalılar ve Predatör vermiş ama Türk tarafı saldırıda emrin, e, saldırı emrini, vurma emrini kendi inisiyatifiyle, kararıyla almış. Haberin en çarpıcı bölümü ise Amerikalı bir yetkili şöyle konuşmuş Wall Street Journal'a. Aslında ilk bilgilerden sonra konvoyun niteliği hakkında predatörlerden daha fazla bilgi talep edilebilirdi ama Türk tarafı predatörleri başka bölgeye kaydırdı. Yani eldeki bilgilerle yetinildi. Oysa bizim de o, yani predatörlerin o bölgeye kaydırılması da talep üzerine gelen bu kaydırma normal rutin bir işlemdi. Dolayısıyla ortaya çıkan durum bu. Peki Wall Street Journal'ın haberi bize ne söylüyor? Uludere katliamı konusunda bizi Türkiye'yi ileri götüren, hükümetin tavrını değiştirmesi gereken bir noktaya taşıyor mu? Komisyon, Uludere Araştırma Komisyonu üyelerini şaşırttı mı bu bilgiler? Ertuğrul Kürkçü, B D P milletvekili ve Hüseyin Aygün, C H P milletvekili, üç yüz altmış derecenin konuğu. İkisi de Uludere Araştırma Komisyonu'nun üyeleri. Daha önce hem bölgeye gittiler, bu konu üzerinde ısrarla duruyorlar ve yayınımızın konukları olarak bu akşam onlarla sohbet edeceğiz. Hoş geldiniz diyorum Sayın Aygün ve Sayın Kürkçü.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Şimdi Ertuğrul Bey'le başlamak istiyorum. Ertuğrul Bey, predatörlerin ya da Amerikalıların ilk bilgiyi vermiş olması, ilk istihbaratı vermiş olması sizin için yeni ve niteliği, durumu değiştirici bir bilgi midir? Yani bu Wall Street Journal'ın haberi sizin açınızdan ne anlam ifade etti?
Şirin Hanım, çok özür dilerim. Ertuğrul Kürkçü hiç duyamıyor. Teknik bir problem var sanırım.
Peki, o zaman Hüseyin Bey sizden başlayalım. İlk soruyu size yöneltmiş olayım ve aynı soruyu size de zaten soracaktım. Buyurun, size sorayım.
İyi akşamlar diliyorum öncelikle. Bizim için şaşırtıcı bir haber değil. Zira yirmi sekiz Aralık'ta otuz dört kişinin ölümünden hemen sonra yabancı istihbarat servislerinin olduğu yönünde yoğun haberler basında yer aldı. Dikkat ederseniz Başbakanlık, hükümet ve Genelkurmay da hemen peş peşe yaptıkları açıklamalarda istihbaratın milli kaynaklardan alındığını söylediler. Oysa en başından beri İsrail'in ve A B D'nin devrede olduğu ve istihbarat hatası en hafif deyimiyle yaşandığı ortaya atılmıştı. Dün Wall Street Journal'da yer alan haber bu bakımdan hiç şaşırtıcı değil. İlk günden bildiğimiz şeyleri teyit eder nitelikte. Ama bugün çok önemli bir şey daha var. Hükümet adına konuşan Sayın Bekir Bozdağ'ın açıklamasını okuduk öyle.
Bence o Wall Street Journal'ın haberinden daha vahim, çünkü bu bilgilerin Amerikalılarca teyit edilmediğini söylüyor. E, sanki Türkiye'yi Amerikan hükümeti yönetiyormuş gibi, Amerikalı yetkililer bundan sorumluymuş gibi bir vurdum duymazlık içerisinde konuşmuş. Bu da kabul edilebilir değil ve hükümetin bu konuda gerçeği açıklamaya hiç niyeti olmadığını, meselenin üstünü örtmeye devam ettiğini gösteriyor.
Evet. Üstelik de yeni oluşmaya başlayan bir Kürt politikası, Amerika'nın bölgedeki Kürt politikası ve Irak politikası var. E, bu denklemler bağlamında bakılması gerektiğini söylüyorlar Wall Street Journal'ın bu haberine. Siz katılıyor musunuz? E, dolayısıyla bu haber, yani e, Wall Street Journal'da çıkan bu haber niteliği açısından durumu değiştirmemekle birlikte e, Türkiye Amerika arasındaki istihbarati çalışmaların geleceğini değiştirecek yönde. Ne dersiniz?
Ben de gazetecilik başarısı olarak ne yazık ki göremiyorum. Zira bu kadar önemli bir bilginin bir gazeteciye sızdırılmış olma ihtimalini yüksek görüyorum bugüne kadarki tecrübelerimizde. Dikkat ederseniz Şirin Hanım, sadece predatörlerin bu bilgiyi verdiği, ham şekilde verdiği ama operasyona Türk hükümetinin karar verdiği açıklanırken başka bazı önemli şeyler de söyleniyor. İstihbarat paylaşımında bulunan bir emekli general, Türklerin P K K'lı olmayan gruplara da ateş açmakta Türk ordusunun istekli olduğu yönünde de bir cümle sarf ediyor. Bu çok manidar. Bunun hem orduyu hem hükümeti zora sokan ve bize göre de açıklama yapmaya zorlayan bir yanı var. Ama hükümetin bugün Sayın Bekir Bozdağ'ın, bugüne kadar Başbakan'ın veya Sayın Genelkurmay Başkanı Necdet Özel'in Uludere ile ilgili kamuoyuyla hiçbir şekilde gelişmeleri paylaşmayan, hatta üstünü örten bir tavır izlediğini görüyoruz. Bizim izlediğimiz Heron görüntüleri dışında mesela Predatör görüntüleri varmış. Bu da çok enteresan. Bunu da yeni öğrenmiş oluyoruz. İçişleri Bakanlığı'nın raporunda buna yönelik bir cümle vardı. Görüntü kaymış olabilir şeklinde, başka bir Heron bölgede olabilir diye. Ama bu açıklamanın bizim genelkurmayımızdan, bizim hükümetimizden, bizim milli kurumlarımızdan değil de A B D'den gelmesi Türkiye adına, Türkiye'nin bağımsızlığı adına çok acı. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Genel Başkanımızın bütün bölgeyi gezdiğini, Uludere olayına başından beri çok duyarlı bir tutum takındığını biliyorsunuz. Anneler Günü'nde de Sayın Genel Başkanımızın eşi Uludereli annelerin acılarını paylaştı.
Evet.
Ve orada anneler şunu söylediler: biz tazminat istemiyoruz, özür de istemiyoruz. Faillerin ortaya çıkarılmasını istiyoruz.
Bulunması. Evet.
Ama hükümetin yaklaşımını görüyorsunuz. Biz hala Uludere ile ilgili haberleri Amerikalılardan alıyoruz ve bu çok onurumuza dokunuyor.
Evet.
Türkiye'de herkesin onuruna dokunmalı.
Evet. Ee, Hüseyin Bey, şimdi Bugün e, özellikle Suriye sınırında üç e, asker hayatını kaybetti. Yine Hakkari'de de bir asker hayatını kaybetti.
Evet.
Çatışmalar e, artmış durumda. Suriye sınırında olması, yani Hatay'da olması e, özellikle dikkat çekici bence. E, hatta P K K'nın yeni bir stratejisi olduğu da gazetelerde e, çıktı. Özellikle Taraf Gazetesi'nde Emre Uslu'nun e, yazısında ve bundan sonra o bölgede yoğunlaşacağı yönünde bir takım tespitler ya da öngörüler var. Şimdi böylesine bir ortamda, yeniden yoğunlaşan bir e, çatışma ortamında bu Uludere'nin sorumlusu şudur deyip onun e, cezalandırılması, görevden alınması ya da en azından açıklanması hükümet açısından e, kolay olacak mıdır? Ve bu konuda C H P'nin en azından e, tutumu ne olmalıdır, ne olacaktır? Çünkü muhalefetin nasıl bir tutum takınacağı da aslında hükümetin de e, tavrını belirleyen bir unsur.
Ama Cumhuriyet Halk Partisi olayın gerçekleştiği yirmi sekiz Aralık'tan bu yana bütün bir grup toplantılarında Genel Başkan'ın dile getirdiği istihbaratın kimden verildiği, Türkiye'nin milli güvenliğinin savunma sisteminin kime emanet edildiği sorularıyla etkili bir muhalefet yürütüyordu ve hükümetin dışında bazı güçlerin hükümeti bu operasyonu yapmaya sevk ettiğini, hükümetin de yanlış bir güvenlik stratejisi izlediğini söylüyordu ve e, hükümete genelkurmaya uzandığını, A K P'nin artık eskisi gibi ordu karşısında bir politika, bir tavır takınmadığını, yeni bir tavır takındığını ve ordunun e, hukuk dışı eylemlerini üstlendiğini, üzerine gitmediğini sürekli söylüyordu. Genelkurmay artık bu olayla ilgili bir açıklama yapma bir tarafa dursun, gazetecilere hedef gösteren, başbakanın gazetecilere dava açma çağrısı yapmasına yol açan e, deklarasyonlar yayınlıyor. Eskiden biliyorsunuz hükümetlere dönük yayınlardı.
Evet.
Şimdi ülkede gelişmeleri, hükümeti, hükümet politikalarını eleştiren aydınları Genelkurmay'a hedef gösteriyor.
Evet. Peki, iki
Dolayısıyla ben Genelkurmay Başkanı'nın veya üst sorumluların yargılanmasına hükümetin e, cevaz vereceğini düşünmüyorum. Çok sağ olun.
e, yazısını değerlendirdiler. Üç nokta ortaya çıkıyor. Bir, komisyona predatör görüntüleri niye gösterilmedi, saklandı? İki, bu kadar zamandır işin sorumluları niye hala bulunamadı? Üç, hükümet bundan sonra Kürt politikası hakkında yeni bir adım atacak mı, atabilecek mi? İşte bütün bu sorular kilit sorular ve tabii ki Wall Street Journal'ın haberi acaba doğru mudur ya da zamanlaması açısından neden şimdidir sorusunda cevapların verilmesi gerekiyor. Nevşin Mengü ile ana haberde de ayrıntılarını belki bulabileceksiniz bu soruların, bilmiyorum. Yeni açıklamalar var mı Nevşin?
Çok doğru. Aslında gözler Başbakan'da, bir de Genelkurmay Başkanlığı'nda. Bakalım onlar ne diyecek? Bugün Başbakan